Arkadaşlar herkese merhaba. Böyle bir sepet hazırladım bebek bakım ürünleri olarak. Bunları sıklıkla kullandığım ürünler olduğu için sizlere de göstermek istedim. Şimdi lastiklerden başlamak istiyorum. Ben bu lastiği Instagram'da birinden görüp almıştım. Bu şekilde paketli olarak geleceğini biliyordum ama lastiklerinin bu kadar kullanışlı olacağını bilmiyordum. Yani düşünmemiştim. Videomda ufak bir kesilmeler oldu, kusura bakmayın. Devam ediyorum. Evet, lastikleri gayet güzel. Şimdi hazır saçtan devam ediyorken böyle bir spreyden bahsetmek istiyorum size. Bu kolay tarama spreyi, gerçekten kolay tarama spreyi ama yani müthiş açıyor saçı. Benim kızım hiç asla diyeyim hatta <laughs> saçlarını taratmazdı banyodan sonra olsun. Normal bir yere gideceğimiz zaman da taratmıyordu. Bu gerçekten günlük saç yapıyoruz artık, öyle söyleyeyim. Tarayıp saç yapıyoruz. İçeri de gayet temiz bir sprey. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben bu Migros Sanal Market'ten indirimden almıştım. Yani 44 TL civardaydı. Şu anda fiyatını bilmiyorum ama. Bu da oğlum yeni doğduğu zaman almıştık bunu. Kış ayı olduğu için biraz cildi kuruydu. Ve gayet de şey yapmıştı cildine. Oğluma bakıyorum da o yüzden biraz <laughs> kesiliyor cümlelerim, kusura bakmayın. Gayet güzel etkili olmuştu. Şimdi mesela yaz olduğu için de cildinde benek benek isilik denen şeylerden oluyor. Bu da süper iyi geliyor. Bunun da içeriği temiz. Yani anlatmaya gerek yok çünkü Mustela farkı diyebilirim. Gayet güzel. Güneş kremimizden bahsedeyim birazcık. Bu geçen sene de bunu almıştım. Bu sene de bunu aldım. Ve koruması güzel. Yani günlük bebeğimi dışarı çıkartırken de bundan sürüyorum. Ciltleri hassas olduğu için. Bunu da rahatlıkla alabilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir marka, Sebamed. Evet, burun spreyi olarak da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten etkili bir sprey olduğu için. Hatta hamileyken de ben kullanıyordum. O şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar sudo kremi anlatmaya gerek yok çünkü harika bir krem gerçekten. Ben kızımda da bunu kullandım, oğlumda da bunu kullandım ve ufacık boy, yani 60 gram bir krem çok uzun süre gidiyor. Bebeğinizin poposu kırmızıyken sürdünüz diyelim. Bir dahaki açmanıza o düzelmiş oluyor mutlaka. O şekilde söyleyeyim. Bu şekilde anlatabilirim. Yani çok uzun sürede gidiyor zaten. Bu kesin tavsiye. Evet, sıra taraklarda. Bu tarağı ben gerçekten sevdim. Çünkü kolay da açtı yani. Spreyin de etkisi vardır mutlaka. Özelliği yok yani aslında bu tarağın ama spreyle birlikte mükemmel açtı. O şekilde söyleyebilirim. Bunu almıştım ama bunun çok bir etkisi olmadı açıkçası. Bilmiyorum. Belki kolay tarama spreyiyle hiç denemedim. Bu da güzel tarayabilir. Evet, tırnak makası olarak da ben bunu kullanıyorum.
Diğer makasla kesmeyi denedim ama olmadı. Yani bununla daha iyi kestim ben. Bilmiyorum sizler denediniz mi hiç bununla kesmeyi? Sanırım buna alıştığım için bununla daha iyi kestiğimi <laughs> düşünüyorum. Yani şöyle eğimli bir ucu var aslında. O benim kolay kesmemi sağladı. Aslında şöyle netleyemiyorum da şöyle netleyebilirim. <laughs> Evet, bunu da kullanıyorum. Bu şöyle göstereyim markasında. Uzun süre kullandım bunu da. Hala kullanıyorum. Bunu aldım ama bunu hiç kullanmadım. Bunu niye aldım hatırlamıyorum açıkçası. Böyle duruyor. Belki bir gün lazım olur. Ama kullananların çok arkadaşım kullanmış ve benim cildine iyi gelmediğini söylemişti. Ve böyle bir sprey almıştım aslında başta. Ama bu da hiçbir işe yaramadı bizde. Evet, oğluş ağlıyor.